Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir video arkadaşlar. Bazı insanlara göre iki bin yirmi iki onuncu ayın beşi, yani Ekim beşte Mesih'in artık çıkış zamanlarıdır diye anlatımlar var. Hani beşte çıkacak diye bir şey yok. Yani eğer beşte çıkmasa bile ileriki tarihlerde, yani artık bu, bu bir süreçtir. Yani süreç. Özellikle bu senenin de çok felaketli geçeceğini anlatıyorlar. Hani Mesih'in gelme kendilerine göre tarih çok yakındır. Yani kendi ha bugün ha yarındır. Tabi bunların da kendilerine göre yetmiş hafta gibi bir düşünceleri var. Tabi bunların araştıran kardeşlerimiz vardır. Araştıranlar, bizden daha iyi araştıranlar var. Tabi bunların üç bin beş yüz, üç bin beş yüz yıl ya da dört bin yıllık bir zamandan bugüne bir tarihleri vardır ellerinde, araştırmaları vardır. Bir tarihtir yani. Böyle bir bizde ebced hesapları olsa onun gibi düşünün yani. Bir hesaplama yapılıyor ve Mesih'in çıkış zamanını bulmaya çalışıyorlar. Özellikle e, Yahudi milletinden olup Hristiyan olanların e, bunu düşünüyorlar. Yani Mesih'in tekrardan geleceğini, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğini düşünüyorlar. E, beş Ekim başlangıçtır. Bir başka tarihleri de vardır. Bu da başka Hristiyan gruplarıyla alakalıdır. Bu da e, Mart üç iki bin yirmi üç. Yani iki bin yirmi üçün üçüncü ayın biri. Yani kısacası önümüzdeki süreç diğer e, dinlere mensup insanların inancını dile getiriyoruz. Yani e, İslamiyet'te ise E, Mesih ve Hazreti Mehdi'nin aynı zamanda e, zuhur edeceklerini biliyoruz. Yani bir zuhur e, zaman, yani bazı İslam alimlerine göre işte tarih doldu yani. Misal e, işte ilk çeyrek diyorlar ama kimi alim de diyor ilk çeyreğin dolmasına iki bin yirmi beşe kadar zaman var. Yani ilk çeyrek dolmamış. Yani tam bitmemiş. iki bin yirmi beşe kadar zaman var. Ve iki bin yirmi beşe kadar da bu olayların e, yani işte beklenti diyoruz ya, Hazreti Mes-, e, Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa'nın gelişi ve Deccal'ın çıkışı bir şekilde iki bin yirmi beşe kadar da götürüyor. Eğer ki ilk çeyrekte çıkmazsa ne olacak? O zaman gelecek, e, önümüzdeki yüz yıl sonraki yirmi beşlere gireriz. Tabii ki bunları, bu tarihleri tam olarak bize anlatımlar, e, geçmişten gelen işte kitaplar, e, kimin elinden geçmiş, kim okumuş, kim ne yapmış onu bilemeyiz. Şimdi biz kendi aramızda bile, e, bir konu konuşuruz. Misal ben bunu çok, buna çok şahit oldum arkadaşlar. Özellikle bak buna çok şahit oldum. Mehmet Hoca'nın birinci videolarından bugüne kadar birçok video çektik. Mehmet Hoca bir şey anlatıyor. Misal, tabii kendisi Diyarbakırlı olduğu için bazı kelimelerini bazı kardeşlerimiz anlamıyor. Mesela, e, bir kelimesini ben buna çok şahit oldum. Birkaç tane kardeşimiz farklı anlamışlar yani. Anla, anlayabiliyorlar. E, mesela normal bir konuşmacıyı bile insanlar, e, herkes aynı şekilde anlamıyor yani. Mesela ben burada bir konuşma yaparım. Herkes aynı şekilde benden anlamaz yani. Belki kimisi yüzde altmış anlar videodan, kimi yüzde on, kimi yüzde yüz anlar. Şimdi bunu da, bu da önemli. Din, dinleri anlamak da, gerçek anlamda anlamak da bir maharettir yani. İşte bu da Hazreti Mehdi'de olacak. Yani onları hangi bilginin yanlış olduğunu, hangi, hangisinin doğru olduğunu kavrayabilecek. Çünkü yanında Cebrail aleyhisselam var. İşte, e, Mikail aleyhisselam var. Yani ona zaten bilgiler akıyor yani. Öyle boş bir insan değil. Tabii şimdi geçmişten bugüne mezhepleri görüyoruz arkadaşlar. Yani mezhepler, her dinin içinde mezhepler var. Her dinin içinde. Misal Ukrayna'nın dini de İsevilik, Rusya'nın da İsevilik. Ama aralarında bir mezhep, e, problemi var. Orta, Ortodoks ile işte diğer taraftaki Katoliktir herhalde. Evet, Katolik. Aralarındaki çekişme. Misal İstanbul'da da aynı şekilde Ortodokslar sürgün edildi.
Yani bu böyle yani. Biz sadece İslam dünyasında e, mezhep savaşlarını biliyoruz. Şia, işte Ehli Sünnet savaşlarını biliyoruz. İşte Emeviler, işte Hazreti e, Ali taraftarlarını biz İslam'dan o günden başladı ve bugüne kadar devam ediyor. Ama bu Hristiyanlıkta da aynı şekilde vardır. Hani aslında size bunu söyleyebilirim. Hazreti İsa Aleyhisselam bir Yahudi olarak doğdu ve Musa Aleyhisselam şeriatı üzerine doğdu ve Musa Aleyhisselam'ın e, dinini e, benimsiyordu yani. Aslında biz Hristiyanlığı bir Yahudiliğin bir mezhebi olarak da düşünebiliriz. Bir, biraz farklılık var işin içinde. Biz bugün bile e, Ehl-i Sünnet cemaatleri olarak ve Şia cemaatleri olarak kendi aramızdaki farklı düşünceler, hatta öyle çoktur ki yani bir din gibi düşünebilirsiniz. Yani bu sanki farklı bir din. Sanki bu da başka bir din. Misal Alevi kardeşlerimiz mesela cemevleri vardır. Mesela cemevlerinde işte saz çalarlar ve bir şekilde dönerler yani kendi etraflarında bir e, ibadet mi yapıyorlar artık, o da ne yapıyorlar tam işin içinde değilim ama kendi düşünceleri yani. Düşün, ehli sünnet bir insana desen gel bunu yapalım, yapmaz. Ama ehli sünnette de bu var. Mesela bazı tarikatlar toplanırlar, cez, cezbe girerler ve kendi etraflarından dönerler ve bir şekilde arbaneler çalarlar. Hatta transa girebilirler yani ya da bu cez, cez, cezbe gelirler. Heyecana gelirler. Bir şekilde kendini kaybederler. Şimdi bu iki tane durumu karşılaştırsa bile çok farklıdır birbirinden, değil mi? Tabii ki biz kimseye karşı değiliz. İnsanlar cemevine gider. O kendi düşüncesidir ve özgürdür yani. Herkes Allah'a hesap verir. Ehl-i sünnet cemaatleri de kendine istedikleri tarikatı kurarlar. İstedikleri durumda ibadetlerini yaparlar. Onlar da özgürler. Herkes Allah'a hesap verir. Ben de Allah'a hesap veririm. Herkes öyle yani. Bu dinlerin özgürlük tarafı olmalıdır yani. Kimseyi zorla işte sen onun, ondansın olmaz, sen bundansın, sen bize gel, cennete gideceksin diye bir şey sıkıntılı bir durumdur. Zaten böyle iç çatışmaların çıkışıdır yani. Çıkış sebebidir. Hani misal Caferiler, yani Caferiler de var. E, Şia grubu mesela e, Hazreti Hüseyin'in başının kesilme olayı, Kerbela olayını bir şekilde kendini kamçılarlar. Hatta ben onların bir videolarını izledim. Hatta Satür'la, Satür'la bir tane Müslüman kardeşimiz işte Şia'dan başına vuruyor, başındaki resmen başında kan damlıyor. Kendine zarar veriyor artık. Hani bu bu da belki de içi yanıyordur. Hazreti Hüseyin'in başına gelenleri hazmedemiyordur. Kendine zarar vermek mesela bize göre, bana göre yanlış yani.
Ama o kişi kendine göre doğrudur. Mesela bir Hazreti Hüseyin'in başına gelenleri naletleme doğrudur. Onun matemini tutmak doğrudur. Hatırlamak doğrudur. Ama kendine zarar verme ve oradaki insanların birbirini doğrama ve kan gölüne dönmesi ortalığın hiç de yine güvenli değil yani. Güvenli yani. Ama kendi açılarından doğrudur. Yani ben onları eleştirmiyorum yani. Çünkü kendilerine göre doğrudur. İşte ben onu anlatmak istiyorum. Bak İslam'daki e, durumu görebilirsiniz. Yani buradan ben size kısa bir özet yaptım. Herkes kendi dininde özgürdür. Herkes kendi inancında özgürdür. Allah-u Teala aramızdaki işte kim haklıysa, kim haksızsa, kim doğruysa zaten İslamiyet işte yetmiş fırkaya ayrılacak, işte biri kurtulacak denmiştir. Tabi bu hadisler nereden e, nereden gelmiştir, sahih midir, değil midir? Bunları da araştırmakta fayda var. Ya hangi hadis doğrudur, hangisi yanlıştır, Kur'an'a hangisi uyar, hangisi Kur'an'a uymaz? Hadisleri mi Kur'an'a uydurmamız lazım, Kur'an'ı mı hadislere uydurmamız lazım? Bu da büyük bir durumdur. Tabii ki Kur'an'a göre, Kur'an-ı Kerim'e uymayan hadisleri almamız mümkün değil. Misal e, Kur'an-ı Kerim'de e, şöyle buyuruyor. Allah fakirleri doyurun diyor ve fakirleri azarlamayın diyor. Dilencileri azarlamayın diyor. Ama bir hadiste ise e, dilencileri azarlayan bir aşağılayıcı bir dil var yani. Hani Kur'an'ın e, ruhuna ters olan bir hadis var. Hani diyor dilencilerin yüzü maymuna benziyor işte cehennem ateşine götürülen maymunlara benziyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Dilencileri azarlamayın. Yani ama hadis azarlıyor zaten. O hadis azarlamış oluyor direkt. Ve Kur'an'ın o ayetine uymuyor olay. Şimdi biz bunu dediğimiz zaman bu sefer de ya siz hadisleri inkar mı ediyorsunuz? Hayır, inkar etmiyoruz. Eğer bir hadis Kur'an'a uymuyorsa kafamızda soru işareti oluyor yani. Bir de kendileri de şöyle diyor. Evet, bu hadis sahihdir. Hani gerçektir. E tamam, gerçek olanı kabul ediyoruz zaten. E peki sahih olan hadisin yanında ne var? Diyor ki buna da sahih değil. Yani sahih değil, yani gerçek değil yani. E madem gerçek değil, o zaman bunların piyasada ne işi var? Yani sahih değilse, gerçek değilse, itibarsızsa senin bunlarla ne işin olur? Sahte parayla ne işin olur sahte parayla? Düşün, cebimizde hakiki para var, bir de sahte para var. Yerine gelince sahte parayı da millete yutturuyoruz. Olur mu öyle? Olmaz. Ama işine geldiği zaman onu kullanıyorlar işte. O sahte hadisleri de kullanıyorlar. İşlerine gelince. Böyle bir mantıkları var arkadaşlar. Din için yalan söylemek mübahtır.
Bence yanlıştır bu kelime. Din adına her zaman doğruyu konuşacaksın. Kim kabul ederse etsin, kim etmezse etmesin ama doğruyu söylemektir mesela. Dini doğru anlatacaksın. Sırf millet dine gelsin diye yalan konuşmayacaksın. Doğruyu söyleyeceksin. Kim gelirse gelir, kim gelmezse gelmez. Eğer yalan söylemiş olsaydı Allah söylerdi. Allah diyor ki sen onlara hidayet edemezsin. Ancak ben hidayet ederim. E onun için biz onlara yalan mı söyleyeceğiz? Yalancı mı olacağız? Öbür dünyada bunun hesabı da var. Ya bunu da düşünmek lazım. Yani bazı insanlar iyilik yapayım derken kendini yakıyor yani. Hani beş kişi daha fazla Müslüman olsa e, sanki öbür dünyada hepimiz cennete gireceğiz. beş kişi beş kişinin karnı doyarsa, istersen Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister e, başka dinde mensup olsun, karnı doyarsa işte o zaman biz cennete gireriz. Yani herkes kendine taraftar toplama peşindedir. Yani bu büyük bir sıkıntıdır ve dünyadaki savaşlar bitmez yani bu şekilde. Ve Mesih e, geleceğine inanıyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğine inanıyoruz. Hazreti Mehdi'nin de geleceğine inanıyoruz. Ama hangi tarihte geleceğini bilemeyiz. Allah-u Teala bilir. E, ama biz de videolar çekiyoruz. Bazı durumlar görünüyor yani. Bazı durumlar, olaylar, felaketler bunlar görünüyor ama tam olarak bilemeyiz yani hangi tarih olacağını biz bu şekilde beş Ekim'dir, işte bu tarihte diyemeyiz ama Allah işini bilir. Allah birçok kişiyi ters köşeye yatıracağına inanıyorum yani. Eyvallah arkadaşlar.